Balıkesir'in Edremit ilçesinde bitki özleri üretimi ve zeytin türevleri üzerinde Ar-Ge çalışmaları yapan bir firma tarafından geliştirilen yeni zeytinyağı elde etme metodu Edremit Ziraat Odası yetkilileri tarafından da olumlu karşılandı.
Bu şekilde işlenmesi de herhalde e, çekirdeğinden farklı olarak işlenmesi de bunu ekonomik maliyeti yüksek olabilir ama yağın özelliği ve vasfı sanki bir ilaç gibi olabileceğini.
Sistemi kullanan fabrikalar daha kaliteli ürün elde ederken fabrikada sıkılan zeytinlerin çekirdekleriyle posoları da ayrıca gelir kapısı oluyor. Zeytin karasuyu sorunuyla ilgili yıllardır Balıkesir Üniversitesi ile ortak bilimsel çalışmalar yapan Ar-Ge firması sahibi ve Türk Kaşif olarak tanınan iş adamı Faruk Durukan, bu çalışmayı Balıkesir Üniversitesi'nden Profesör Doktor Gülendam Tümen'in akademik destekleriyle hayata geçirdiklerini vurguladı. Tamamen Türk bilim adamları ve Türk mühendislerin ürettiği cihazları fabrikalarında kuran zeytinyağı işletmecileri, doğaya salındığında zehir etkisi oluşturan zeytin karasuyu sorunundan kurtulmakla birlikte fabrikalarına daha fazla maddi girdi sağlayacak.
Bütün dünya bugüne kadar İtalya, İspanya gibi ülkeleri takip ederek onların yağ elde etme tekniklerini uygulamışlar veya makineleri onlardan almışlar. Bizim ise tamamen kendi mühendislerimiz ve tamamen bizim kendi şirketimizin Ar-Ge çalışmaları sonunda yeni bir metotla yağ elde ettik. Bundan sonra kalitede İtalya, İspanya değil, Türkiye birinci sırada olacak. Neden? Çünkü elde ettiğimiz yağın kalitesi ölçüldüğü zaman, ölçtük de zaten, ölçüldüğü zaman orta yerde oluyor. Bizim elde ettiğimiz bu çalışma tamamen bilimsel bir çalışmadır. Zeytin yıkanır, daha sonra çekirdeğinden ayrılır, daha sonra aynı meyve suyu gibi sıkılma tekniğiyle bu yağ elde edilir. Bu yağ elde edilirken, kalite yükselirken zeytinden alınan yağ oranında diğer sistemlerden bir farkı yoktur. Onların yüzde yirmi örneğin yağ alınıyorsa bu yöntemde de yüzde yirmi yağ alınmakta. Bunun için zaten biz patent başvurusunda da bulunduk. Bu yöntem dünyada bir ilk olduğundan dolayı. Dolayısıyla, dolayısıyla bu, bu gördüğümüz işte altın sarısı, sarısı olan rengindeki şu yağımız hem tadımsal olarak hem de içindeki değerler olarak dünyanın en kaliteli yağların ilk sıralarında. Bundan sonraki hedefimiz ülkemizdeki diğer tesislerde, diğer fabrikalarda da iyileştirmelere gidilerek Türkiye'den çıkan zeytinyağın dünya sıralamasında ilk sıraya gelmesi.